Bunlar şimdilik söylenebilir. Nilgün.
Murat, teşekkür ederiz. Devlet Bahçeli'nin konuşmasının satır başlarına e, yansıtmaya çalıştı. Biz de tabii bunların e, satır başlarını göreceğiz ve şu anda adaylardan Devlet Bahçeli ile yarışacak bir isim Koray Aydın salona girdi. Koray Aydın'ın salona girmesiyle birlikte salondaki Koray Aydın yanlılarının özellikle sesleri yükseldi. Bunu söylememiz lazım. Şu anda da ekranlarınıza getiriyoruz. Koray Aydın salonda... E, Koray Aydın'ın yine kırk delegenin oyunu bulacağı, diğer e, yedi adayın dışında kırk delegenin oyunu bulacağı ve tabii bu yarışta yer alacağı ifade ediliyor. Özellikle Devlet Bahçeli'nin karşısındaki en önemli rakiplerden birinin Koray Aydın olduğu da belirtildi ki salona da yansıyan tablo bu. Tabii bu tablo delegelere nasıl yansıyacak? Delegelerin bin iki yüz kırk bir delege nasıl bir oy verecek? Tüm bunları önümüzdeki süreçlerde göreceğiz. Tabii önce Devlet Bahçeli konuşacak, ardından kırk delegenin oyuyla e, adaylığını res kesinleştirecek isimler burada konuşmalarını gerçekleştirecekler. Ondan sonra yeni bir süreç başlayacak. Koray Aydın'ın dışında Musavat Dervişoğlu'nun da yine kırk delegeyi bulacağı söyleniyor. Az önce de Musavat Dervişoğlu'nun görüntülerini ekranlarımıza yansıttık. Bunu da e, belirtmemiz gerekiyor. Koray Aydın'ı şu anda görüyoruz. Koray Aydın'ı da bir grup, şu anda da ekranlarınıza yansıyan grup, Koray Aydın'ı da destekleyen bir grup şu anda tribünlerde, tribünlerde Koray Aydın yanlısı sloganlar atıyorlar. Koray Aydın şu anda e, burada salonda Devlet Bahçeli'yi bekliyoruz. Peki dışarıda neler yaşanıyor? Hemen Özlem Erkuş'a dönmek istiyorum. Özlem, dışarıdaki atmosfer nasıl?